İdareden. Yargıtay'dan dört üye, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'ndan bir üye, YÖK'ün seçeceği iki üye, Barolar Birliği'nden bir, Noterler Birliği'nden bir. Etti mi size burada dokuz, beş, yedi, sekiz, dokuz. Bitmedi. Şimdi dokuz dışarıdan, yedi de bakanlıktan gibi. Akademide görevlendirilen personelin, e, akademide eğitimle görevlendirilen personelin kendi aralarında seçeceği dört üye. Bu görevlendirmeleri de e, idare yapıyor. yedi artı dört, on bir üye. Ee, genel kurulda tartışmasız söz hakkı idarenindir. Yargıtay, e, Danıştay, e, YÖK, bu buralardan gelen e, üyelerin e, fazla bir söz hakkı olmamaktadır. E, bakanlık blok halinde eğer bir yere oy vermek e, kararlılığındaysa ki genellikle e, öyle olduğu e, bilinmektedir. Akademinin yönetim kurulu bakanlığın e, istediği şekilde e, şekillenmektedir. E, başka bir ihtimal yoktur. Dolayısıyla hakim e, ve savcı yetiştiren akademinin e, asıl organı olan, tamam genel kurul e, ana organ ama asıl işleri yürüten e, organı olan yönetim kurulu bakanlığın e, istediği şekilde e, şekillendirilmektedir. Dolayısıyla e, bir özerkliğinin olduğundan söz etmek akademinin e, şu aşamada e, kanaatimce mümkün değildir. Özerkliği olmayan bir kurumun lisansüstü eğitimde yapmaya başlamasıyla birlikte e, Türkiye'de hakikaten e, anlamlı değişiklikler de olmaya başlar.
Evet.
Teşekkür ederim efendim.
Ben sistematik olarak özerk dedim zaten.
Evet, yok, yöne, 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 yönetim özel bir şekilde maalesef seçilmiyor.
İşleyişi biliyorsunuz.
Ben, benim kanaatim e, o şekilde. Şimdi e, saat bire beş var. birde bitirmemiz lazım. Soruları toptan yarın alalım diye bir düşünce var. Bugüne, şu ana kadar öyle olmuş. İsterseniz buna uyalım e, ve öyle yapalım e, diyorum. Hepinize e, afiyet olsun diyorum efendim.
Sayın konuklarımız, Safir Restoran'da öğle yemeğimiz vardır. Bilgilerinize sunarız. Afiyet olsun.
Sisteminde Reel Reform Stratejisi başlıklı sempozyumumuzun ikinci gününün üçüncü oturumuna hepiniz hoş geldiniz. Oturum başkanı ve konuşmacımız Doçent Doktor Mustafa Tören Yücel, Çankaya Üniversitesi Yapısal Analiz ve Sorunlar başlıklı bir sunum yapacak. Tartışmacılarımız Avukat Turgut Kazan, İstanbul Barosu Avukatı, Adalet Bakanlığı, Avukat Talay Şenol, Ankara Barosu, Yüksek Yargı Organlarının Oluşumu başlıklı sunumlarını yapacaklar. Sözü oturum başkanımıza bırakıyorum.
Teşekkür ederiz. Efendim hepinizi e, saygı ve sevgiyle bendeniz ve sevgili arkadaşlarım namına selamlıyoruz. Benim, benim tarihli bir şeyim var. Bu trioda tabii hem sağımda hem de solumdaki dostlarımız e, hem hukuk bilinci hem uygulama bilinci ve bu açıdan evrensel bağlamdaki refleksleri çok gelişmiş iki tane kıymetli üstadımız. O bakımdan şanslıyım. İzin verirseniz ben e, tebliğimi sizlere sunmak istiyorum. Ama bu tebliğe geçmeden evvel e, böyle bir toplantıyı düzenleme, yani estetik ve yerindelik açısından saptayan Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı'na yani minnettarım, şükran borcum var. Özellikle şükran borcum e, Barolar Birliği Başkanı Sayın Özdemir Özok'un açış konuşmasında yaptığı vurgulamalar. Bence satır ağlarında belki kaçmış olabilir. Ee, yani güzel bir konuşmaydı ama akıcı bir konuşmaydı. Belki kaçırmış olabilirsiniz. Yani beş altı tane çok önemli saptama var. Bu saptamaları tabii yayınlandığında okumak imkanına kavuşacaksınız. Ama çok önemli saptamalardan bir tanesi e, mesele diyor sadece salt mevzuat yenilenmesi olarak kabul edilmemesi lazım diyor. Yani mevzuat sadece salt yasal bir mesele değil yani. Çok yönlü bir mesele.
O açıdan önemli olan şey, yani bu reform perspektifinde e, vurgulamak istediği şey nitelikli ve donanımlı hukukçu meselesi çok önemli. Nitelikli ve. Diğer temas ettiği konulara değinmeyeceğim ama yani bu açış konuşması ya bir vizyon konuşması olarak değerlendirebilecek nitelikte bir konuşma. Şimdi benim sizlere sunmak istediğim, yani özünde çok şeyler var ama zamana karşı yarıştığımız için mümkün mertebe tasarruf etmeye çalışacağım. Benim altmış altı tane slaydım var. İki tanesi, birisi kapak, diğerisi en sonuncusu da teşekkür, onları çıkartırsanız altmış dört tane slaydım var. Şimdi çok e, klasik hale gelen bir şey. Aşırı iş yükünden bahsediliyor. Aşırı iş yükü. Doğru, evet. Ya bu iş matematiksel bir olay. Arz talep meselesi. Ya bunun denge sağlanması lazım. Dengeyi sağlayamadığınız zaman cari açık olayında gibi bir takım irrasyonel rüzgarlara pencerelerden girmesine çok müsait bir zemin hazırlarsınız. Bu irrasyonel rüzgar adliyeyi ne kadar iyi tasarlarsanız tasarlanın, her halükarda o açık pencerelerden bu irrasyonel rüzgarlar adliyeye de girecek. Ama şimdi iş yükü denildiği zaman gerçekten de iş yükü var mı yok mu meselesi gündeme geliyor. Ama ben dün de paylaştım bu, bunları size sundum. Yani hukuk davalara bakımından yargıda gerçekten iş var mı diye sorusunu sordum. Ama sevgili Suha kardeşimiz hiç ona değinmeden iş yükünün ve abartılı bir şekilde tazyiğinden bahsettiler. Bence Türkiye'de gerçekten iş var mı, hukuk davası var mı diye düşünüyorum. Bakın işte yüzde elliye varan bir işle verasetle başlayıp boşanma alacak tazminat ve bunları da iş kabul ederseniz yani biraz üzüntülerek söylüyorum yani nitelikli iş değil, nitelikli iş değil. Çok önemli nitelikli iş. Şimdi aynı durumu şeye bakın. Ceza davalarına bakıyorsunuz e, ki e, sevgili Hüseyin Yıldırım kardeşimiz bahsetti. altıncı Ceza Dairesi'nin iş yükü itibariyle mala karşı suçlar meselesi. E, mala karşı suçlar oluyor yani. Bu böyle dünyanın her tarafında mala karşı suç işleniyor. Bir, bir, bu da ortaya çıkan mala karşı suç miktarı itibariyle iş yükünün arz ettiği bu durum. Ama ben size söyleyeyim, mala karşı suçlarda karanlıkta kalan suç miktarı en azından yüzde seksen, yüzde doksan oranında. Bu Asayiş Dairesi'nin ortaya çıkardığı istatistikler cümlesinden. Ama bu sadece Türkiye'ye özgü değil, dünyanın her tarafında dark number dediğimiz karanlık sayı felaket miktarda yüksek. Şimdi bir yandan şöyle diyorum, iyi ki hepsi yakalanmıyor. Sistem hepsini yakalamış olsa sistem saat altından çıkamaz. Onun için varsayın gene illüzyon farzayın ki sistem hepsini yakalıyor. Ama sistem yakalayamıyor. Sistem yakalamadığı gibi yakaladıklarında da buharlaştırıyor zaman aşımı dolayısıyla. Gene sevgili Hüseyin Yıldırım bahsettiler. Şimdi bakıyorsunuz bu, bu rakamlara baktığınızda Yani işte mala karşı, yaralama, hürriyete karşı. Şimdi bunlar arasında tabii yani çok önemli ciddiyet arz eden suçlar cinsel suçlar yani. Az değil, on dört bin küsür cinsel suçlar. Bir ileride söyleyeceğim ya, bu cinsel, özellikle çocuklara cinsel saldırı, tecavüz olaylarındaki mahkemede yaşanan dram. Belki Muhammed kardeşimiz dün konuşmasında işte mahkemeden öğrencilere ilişkin izlenim kesitlerini sundu. Ben de Çankaya Üniversitesi'nde öğrencilere ait kesitleri yaparım ama şimdi vakit kazanmak için söylemeyeceğim. Ama bu kesitleri cinsel suç mağdureleri bakımından aldığınızda felaket bir tablo yani. Gene biraz sonra değineceğim, mağdur denilen nesne daha yok, sistemde yok yani, alışılmamış. Şimdi ceza davaları bakımından da görülen tablo şu işte, özel yasalar gene egemen. Egemen. Yıllardır böyle. Neyse bu en son T C K ve C M C T, C M K dolayısıyla bu oran azaldı. Ama bu da gösteriyor ki yani e demek ki T C çok önemli temel bir yasa ama temel yasada gözükmüyor yani kamu düzeni sağlamak bakımından özel yasalar daha ön planda. Bu da tabii siyaset bakımından alınacak tedbirleri size yol gösterici olarak algılanabilir. Şimdi esas nokta yani can alıcı nokta yani o iş yükü falan diyorsunuz ya, iş yükü çok fazla, basınç fazla, enerji az. İşte bu çevre kirlenmesinde olduğu gibi bir takım sorunlar işte evrensel boyutta da çıkıyor ama yerel boyutta yazgıya özgü baktığınız zaman, dün hatırlarsanız Suha Tanrıver kardeşimiz genel mahkemeler ve özel mahkemeler diye ayrım yaptı. O bağlamda bir mukayeseli tablo. Bu tablonun Türkiye ayağı dışında e, bizim e, istişare A B Komisyonu'nun yayınladığı belgelerden aldım bu rakamları. Bana özgü değil, benim eserim değil. Yalnız Türkiye'ye ait rakamları göstereceğim. Mukayeseli tabloyu size sunayım. Şimdi çok ilginç bir şey. Baktığınız zaman genel mahkeme sayısı en fazla Türkiye'de. Dikkat edin. Genel mahkeme sayısı iki bin beş yüz sekiz. Almanya'da sekiz yüz yirmi sekiz. Yani Almanların Amtsgericht, Grundgericht dedikleri o aslı suç mahkemesi, asliye mahkemeleri. En az Almanya'da bakın, ya Almanya gibi yerde mukayese bakımından esneniz. Avusturya tabii o nüfus itibariyle normal yüz altmış iki, Fransa altı yüz elli yedi. İspanya iki bin iki yüz kırk dokuz. Yani İspanya ile biz hemen hemen aynı paralelde diyebilirim.
Ama şimdi mahkemeyle nüfusa vurduğunuzda bakın, mahkemeyle nüfusa vurduğunuzda Türkiye'de yirmi yedi bin dokuz yüz seksen nüfusa bir mahkeme, genel mahkeme düşerken Almanya'da doksan dokuz bin kişiye bir mahkeme düşüyor. Bakın farklılığa bakın. Şimdi arkasından ihtisas mahkemesi dediğimiz gene Suat Tanrıver'in o dediği bize ve eleştirdiği, çünkü patır patır patlıyor ihtisas mahkemesi. Yani ne türden? Çünkü uzmanlaşma keyfiyeti olmadığı için bugünkü hakimi alırsanız uzman mahkemeden normal genel mahkemeye uzmanlaşmanın niteliği kalmazsa sadece etiket olarak uzmanlaşmış ihtisas mahkemesi, özel mahkeme dersiniz. Onun dışında bir, bir anlamı kalmaz. Şimdi ihtisas mahkemelerine baktığınızda Türkiye gene abartılı vaziyette. bin dört yüz kırk tane dava var Türkiye ölçeğinde. Şimdi bunu bir milyon nüfusa, burada değil, burada bir milyon nüfusa böldüğünüz zaman sayı ne kadar oluyor bakın görüyorsunuz. elli altı bir, elli, yüzde elli altı virgül yirmi altı bakın. elli altı nokta yirmi altı bir düşen, yani bir milyon nüfusa düşen mahkeme sayısı elli altı diyelim. Yuvarlak diyelim. Kusuruna bakmayalım. elli altı. Şimdi buradaki orana baktığınızda hemen hemen İspanya'dan sonra İspanya ile beraber paralel dedik ya, İspanya ile beraber aynı vaziyetteyiz. Ama Almanya'ya baktığınız zaman on üç, yüzde on üç. Yani onu affedersiniz bir milyon nüfusa düşen mahkeme sayısı on üç. Şimdi Almanya'da e, o sistem çok iyi çalışıyor. Orada da iş yükü fazla ama bize bakıyorsunuz. Şimdi sorunun nereden kaynaklandığını söyleyeceğim. Şimdi iki bin altı yılı rakamlarını aldım. iki bin altı yılı rakamlarını aldım. Ve bütün bu rakamlar bizim Adli İstatistik Genel Müdürlüğü'nün hem web sayfasında hem de en son çıkardığı hizmeti özel şey kitabında var. Orada genel ve ihtisas mahkemelerine topladım. beş bin dokuz yüz kırk tane mahkeme var. Az değil. beş bin dokuz yüz kırk tane. Şimdi bir milyon nüfusa böldüğünüz zaman bir milyona düşen mahkeme sayısı seksen dört. Bu da fazla. Bu da fazla. Abartılı. Şimdi demek ki o, bir, bir yerlerde bir yanlışlık var. Çok basit bir hesap meselesi. Zaman zaman istatistiklere pek öyle abartılmaz ama şunu iyi bilin. Bayanlar baylar. Bizim Ümit Koca Sakal'da biraz lafını etti ama lafını etti sonra kaçtı gitti. Onu da değerlendireceğim. Şimdi mühendislikte bir düstur var. Measure twice, count once. İki kere ölçüp ondan sonra biçeceksiniz. Yani ölçmeden biçerseniz o zaman o biçimsiz hale geliyor. Bizimki de yani neredeki yanlışları, hesaplamaları bilmeden filan, matematiksel bir şekilde düşürmeden böyle gidiyoruz. Şimdi bu işler hukukçu kafasıyla olmuyor. Enteresan. Biz hep hukukçu, bir saplantı içerisinde çok fetiş insanlarız. Hukukçu da her şeyi hukukçu çözümle. Yani bilemiyorsunuz ki bu meslekte, bu meslek multidisipliner bir meslek. Biraz evvel Sevgili Metin Feyzioğlu'nun dediği gibi yani. Bir davada bakıyorsunuz ceza davası hukuku idare, idare ilgilendiriyor. Yani adamın çok yönlü olması lazım. Çok güzel bir şey söyledi. Adamın hobisi olması lazım, kültürü olması lazım, şusu olması. Ne güzel laflar etti. Çünkü o lafların ben tanıyayım. Adalet Akademisi'ne gittiğim zaman sondaj anket yapıyorum. Hobinizi söylüyorum diyorum. Bin kişide bir hobisi çıkmıyor. Adam saz çalıyormuş. İki tane, bu kadar iki tane saz çalan çıkıyor. Bir tanesi de okurum diyor. Okuyorsun ama dedim. Hızlı okuma metodunu da biliyor musun? Onu da bilmiyor. Yani bunlar hobi değil. Çok rica ederim. Çok kuru, yerel, köylü hakimlerle bu işler olmaz. Yani o, o da eğitimden başlıyor tabii başlangıçta. Şimdi bakın. Şimdi burada bir yanlışlık var diyorum ama öbür taraftan da bu yanlışlığın bazı böyle enerji sıkıntısı çektiğimiz bölgeleri var. Ben iki bin on yılı o zaman, ben bu, bu projeksiyonu yaptığımız zaman sevgili Hikmet Sami Türk'le beraber çalışıyorduk. Bütçe konuşması için yapmıştım. Ve basit bu projeksiyonları yapmak. Eskiden çok zordu. Eskiden Türkiye'nin en meşhur istatistikçilerine gidip soruyordum. Küçük kareler metodu diyordu, ekstrapolasyon diyordu. Şimdi Excel programına girin, verileri verin, çup diye çıkıyor size. Bu kadar da basit. Şimdi iki bin on yılına baktığımız zaman İstanbul, Ankara ve İzmir adliyelerinin dedim ki Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun iş yükü standardına göre olması ihtiyaç duyulan mahkeme birim sayısı ne olmalıdır diye bir hesap yaptım. Bakın bayağı farklar var yani. Ankara'da yüz otuz bir ise yüz elli sekiz tane hukuk birimi olması lazım. Ceza bakımından yüz altı iken üç yüz on dokuz, aradaki farka bakın, uçuruma. Şimdi bu tabii rasyonel bakımından kurul standartlara göre olması lazım. Gelen mahkeme birim sayısı çok önemli. Yani basit bir projeksiyon, Excel'le yapılan bir tahmin meselesi. İş yüklerini alıyorsunuz, formüle koyuyorsunuz, bu rakamlar çıkıyor. İzmir'de de aynı. Yani görülen tablo şu ki, görülen şu tablo şu ki, hemen hemen hepsinde iki bin on yılına endeksli olarak büyük bir birim ihtiyacı var. Birim ihtiyacı. Şimdi bu birim ihtiyacı karşısında olay şu, Türkiye'de mahkeme sayısı ile iş yükü arasında oranlı bir dağılım yok yani. Çünkü hukuk devletini devlet yapan da bir klasik olarak diyoruz oranlılık meselesi. Oranlılık meselesi çok önemli. Ama bakıyoruz zaman bazı yerlerde hakimler işi yok. Hatta temizden iş geçiremedikleri için de terfi edemiyorlar. O büyük sıkıntıları da var. Hüseyin Yıldırım kardeşim ondan bahsetmedi.